Odamızı topluyoruz. Liv ile Emma bütün gün oyun oynamışlardı. Artık odayı toplamaları gerekiyordu. Emma her şeyi hızlıca toparladı. İşte oldu. Ne güzel. Ortalıkta duran hiçbir şey yok. Hatta bez bebekle biraz daha oynayacak zaman bile kalmıştı. Ama Melina'nın ayakkabısının teki nereye gitti? Emma ayakkabının tekini ararken Liv ona yardım etti. Bak işte burada. Heh, teşekkürler Liv. Ama şimdi de her şeyi yeniden toplamak gerekiyordu. Bak şimdi, dedi Liv. Bütün bebek ayakkabılarını şu kutuya koyalım. Böylece aradığımızda çabucak bulabiliriz. Sonra peluş hayvanları sepete, tahta blokları da kutusuna koyarız. Emma oyuncakları yerleştirmeye başladı. Ne yapıyorsun Emma? Her şeyi birbirine karıştırdın. Hiç de bile, diye cevap verdi Emma. Bu kutuya bütün pembe şeyleri koydum. Şuna da yumuşak olanları. Peki, kocaman pembe flamingonu nereye koyacağız? Tabii ya, peluşların sepetine. Sonra da en sevdiğimiz küçük eşyaları koymak için bir hazine kutusu yapabiliriz. Bunun içine pembeler de konabilir, kırılabilecekler de, hmm, yumuşak veya sertler de. Hepsi karışık olur, tamam mı? Emma bunu kabul etti. Keyifle işe koyuldular. Etrafı toplamak ne eğlenceliydi.